Merhaba sevgili hanımlar, Emine Yıldırım Özbay YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size çok güzel bir minyatür 3 boyutlu çiçek hazırladım. Hemen sürpriz olsun, sonuna doğru göstereceğim İnşallah. Şimdi hemen vakit kaybetmeden modelimize başlıyoruz hanımlar. Önce ara modelimizle videomuza başlayalım. Evet, ara modelimiz böyle. Zeminim gri. Bir zürafa yaptım. Geriye geldim. Bir tane küçük bir pırpır yaptım. Yanına hemen aynı boyutta pırpırımı yapıp üstüne ipimi aldım ve aşağıya iniyorum. Hemen yanına bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Ve buraya 2-3 tane boş zürafa yapacağım. Evet, 3, 4, şu da 5. olsun. Evet, modelimle ara modelimin birbirine geçmesini istemiyorum. Evet, bir tane bir tık büyük yaptım zürafamı. Geriye döndüm. Buraya hanımlar 3 tane pırpır yapacağım. Evet, 3 pırpırın üçüne de arttırma yapacağım.
Evet, bu arttırmada birinci sıram. Bir sıra daha yine yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum. Yaprağım bir tık büyük oldu sanki. Bu arttırmayı tek sırada yapabilirsiniz hanımlar. Ama ben ötekiyle aynı boyutta olsun diye yine bunu da bu şekilde büyük yapacağım biraz. Sanki çiçeğimin yanına biraz büyük oldu. Evet, yanlardan arttırmamı yaptım. Evet. Şimdi buradaki germe ipimi birazcık boyutunda kendinden küçük yapıyorum ki burada bir ip fazlalığı kalmasın. Şimdi arttırma yapmadan yaprağımı bitireceğim. Evet, kameranın önünde birazcık zorlanıyoruz hanımlar. Evet, yaprağımız ortaya çıkmaya başladı. Sadece iki sıra arttırma yaptım. Dediğim gibi eğer size de benim gibi büyük gelirse bir sıra eksik yapabilirsiniz. Bakın, böyle çekersem çok büyük kalacağını düşünüyorum. Birazcık böyle çekiyorum ipimi. O zaman tamamen aynı boyutunda oluyor. Şimdi devam ediyorum. Hiç arttırma yapmıyorum hanımlar daha. Dikkatli bir şekilde gayet küçük yaparak zürafalarımı, bakın bu tarafa doğru düğümümü yatırıyorum ve dimdik çekiyorum. İpim düzelmiş oluyor orada.
Evet, şimdi sonuna geldim. Böyle minik yapraklar çok yakışıyor 3 boyutlunun yanına. Evet, tek zürafam kaldı. Evet, yaprağımız oluştu hanımlar. Şimdi ipimi kesmeden tam bu en son arttırdığımın üst kısmına batırıyorum ve ipimi aşağıya alıyorum. Hanımlar, isterseniz buradan da yapa yapa da inebilirsiniz. Direkt aşağıya da inebilirsiniz. Böyle her gözlemeye batarak aşağıya indim hanımlar. Şimdi buraya bir tane pırpır yaptım. İpimin yetmeyeceğini düşünüyorum. Tam üst kısımda ipimi değişeceğim. Evet, bir tane pırpır üstüne batırıyorum. Bu şekilde 3 tane yaptım. İpimin bittiğini düşünürsek bırakıyorum burada. Evet hanımlar, ipimi koydum tersten ve bağlıyorum. Evet, buradaki gözemeye, yani burada ipimi değişseydim kötü olacaktı hanımlar, kötü duracaktı. Burada zaten gözükmeyecek çiçeğin altında. Dördüncü pırpırımıza 6 tane, 7 tane pardon, pırpırımı yapıyorum. 5, 6 ve 7. Orada kalan ipimi keseyim hanımlar.
Evet, olur olmadık yerde ipimiz bitebiliyor. Şimdi her sıraya batarak aşağıya doğru iniyorum hanımlar. Evet, kök kısmına kadar indim. Şimdi hemen yan zürafaya geçiyorum. Yine 5 tane zürafa arası vereceğim. Çünkü çiçeğimin etrafını boş istiyorum. Çok ara modeliyle birbirine geçmesini istemiyorum. 4 ve 5. Şimdi buraya ara modelimi yapmaya başlayabilirim. Bakın bu çiçek yapılınca zaten biraz dik duracak. Hiç onun gölgesinde kalmayacak çiçeklerimiz. Bir tane boş pırpır, bir tanesinin üstünden ipimi geçirip bağlıyorum. Aşağıya iniyorum. Yanına da boş bir pırpır. Evet, bu şekilde çok şirin bir ara yolu yapacağım hanımlar. Şimdi ben bunu iki tane daha yapıp modelime geçeyim. Evet hanımlar, ara modelimi de yaptım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden modelimi çevirerek krem rengi ipimi aldım. İp no'larını vereceğim videonun sonunda. Başında vermeyi unuttum. Hanımlar, şu anda modelimi ters çevirmiş bulunmaktayım. İpimi taktım ve ilerliyorum. Hepsine bir zürafa yaparak ilerliyorum hanımlar. Evet, 6 tane gözlememiz oldu. Evet, şimdi bu modelimin düz tarafı. Şöyle bir düğüm atarak gözlememin içine girdim. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum hanımlar. Çok uzun tutmayacağım pırpırlarımı.
1, 2, 3. Hepsini iğneme geçirdim. Bir tane düğümümü atıp üstten bağlıyorum hanımlar. Şimdi çok iyi hatırlayamadım. Buraya mı batmıştım, buraya mı, ama buraya batmışımdır illaki. Şöyle ip geçişiyle geçiyorum hanımlar. Tekrar buraya da 3 pırpır yapacağım. Aynı şekilde 6 tane bu şekilde pomponlarımızı hazırlayacağız hanımlar. Aşağıya inerken 2 tane doluyorum ki ipim açılmasın. Çünkü pırpırlarımı tek sararak yapıyorum burada, fazla düğüm kalın olmasın diye. Çünkü minik bir 3 boyutlumuz olacak. Evet. Bu şekilde hanımlar ilerliyorum. Şimdi ben ötekileri de yapıp geleceğim. Evet, hemen yandakine batıyoruz. Buradaki ipimiz çok kabarık olmayacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz hanımlar. Bakın bu biraz uzun oldu. Hemen tırnağımla bunu çözüp kısaltıyorum. Evet hanımlar, 6 tanesini de yaptım. En sonuncuyu kalmadığı için mecburen kendisine bağlıyorum hanımlar. Kendisinin altına ve modelimi böyle birleştirerek, birleştirmeden de yapılabilir aslında ama ben birleştirmek istiyorum. Ötekini öyle yapmıştım. Şimdi bunu değişik yaparsam şimdi buralara sık iğne gelecek. Belki farklı durur ötekisinden diye şöyle modelimi iki yeşili birbirine bağlayarak birleştirdim. En sonunda şuraya bir batayım ki tamamen birleşik olsun hanımlar.
Şimdi böyle elimle açtım burayı. Mor ipimi aldım. Şu en son yaptığım yere mi bağlasam, birazcık daha bu tarafa bence buraya bağlamam lazım. Şuradan bağlayalım. Tam kök kısmından bağlıyoruz ve üste çıkıyorum hanımlar. İpimin gayet gergin olmasını istiyorum. Buraya 3, 3, 4, 5 tane diyelim. Bakalım ne kadar sığarsa. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şuraya bağlıyorum. Çok dikkatli bir şekilde. Evet. Tam kök kısmına bağladım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Böyle hepsini sık iğneleyip beşer beşer 2, 3, 4 ve 5. Şu araya iğnemi batırıp ipi oraya sabitliyorum. Direkt yukarı çıkarsam güzel olmayacağını düşündüğümden bu şekilde düğümümü yapıyorum buraya. Anlaştık mı hanımlar? Evet, bakın. İki tanesini yaptım. Ben şimdi ötekileri de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, en sona geldik. Yine ilk taktığım yere ipimi takıyorum ve bağlıyorum hanımlar. Evet, çiçeğim hazır hanımlar. Şimdi orta tohumunu da yaparak sonlandıralım videomuzu. Çok uzun oldu. Yeşil ipimi alıyorum hanımlar. Yeşil ipimle halkamı yapıyorum. Halkama 4 tane çok uzun olmayacak pırpırlar yapıyorum.
Şöyle. Evet, şimdi alt ipimi çekebilirim. Ve bir düğüm atarak bağlayalım. Fazla ipimizi keseceğiz. Şimdi sarımı alıyorum. Hepsine bir tane küçük küçük tohumlar yapıp tohum işimizi de bitireceğiz. Evet. Şu uzun ipimi de keseyim. Yeşil olan kısmını. Şimdi iğnem zaten ipimdeydi. Kesmemiştim. Çiçeğimin orta kısmında şurada bir deliğimiz var hanımlar. Pırpırlar yaptığımız bir delik. Oraya batırıyorum hanımlar. Ve tohumu içine yerleştiriyorum. Şimdi buraya uygun bir şekilde bunu kenetleyelim hanımlar. Şöyle elimin arkasına kıstırıp Bir iki düğüm de atabiliriz. İpimiz orada kalmasın diye şöyle iç kısmına doğru çekip yine sıkıştırıp buradan keselim. Aşağıda ipimiz gözükmesin. Burada olmasının hiçbir sakıncası yok. Evet hanımlar. Çok şirin bir çiçeğimiz oldu. Şöyle kameramı düzelt. Evet şöyle. Şimdi buralara da hangi renk yapsam diye düşünüyorum. Sadece mor mu, krem mi? Tepecikler atacağız buralara. Dilerseniz atmayabilirsiniz de. Şöyle ben mordan devam edeyim. Çok renkli olmasını istemiyorum. Evet. Son halimiz böyle hanımlar. Ben şimdi ötekileri de yapacağım. İp no'larını da verelim hanımlar. 500 krem rengim, 98 eflatun olan, 773'te yeşilim var. 3009 sarıyla da tohumlarını yaptık hanımlar. Evet. Bu güzel çiçeğin de yapımını tamamladık. Evet, dediğim gibi yaprağı biraz daha küçük isterseniz bir sıra küçük yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet şirin oldu. Evet.
Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerinizi esirgemezsiniz inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek ümidiyle.